yardım çantası varmış ama 250 Robux ben hmm. Robux'uma bunu almak istemiyorum. Şimdi arkadaşlar burada e, çok kişinin olduğuna bineceğim. Bir dakika çok kişi yok ki burada. Bir dakika çık çık. Şuna bineceğim. Yani şuna binelim. Ve kalkıyor. Arkadaşlar şu anda kalkıyor gemi. Ve işte gidiyoruz. İşte bakalım. Gelmedik. Şimdi geleceğim. Evet. Geldik arkadaşlar şu anda kampımıza. James bizim ee, şey öğretmenimiz. Kamp öğretmenimiz diyelim. Gördüğünüz gibi James. Burada oturabiliyoruz. Burada oturaklar var ve bunlar da bizim odalarımız arkadaşlar. Bakın mesela ben nereyi seçeyim? Ben şurayı seçeceğim ya. Biraz köşe olacak, çok güzel bir yer. Oh çok rahatmış burayı seçtim şu anda James konuşuyor. Ne bekliyorsunuz diyor. Tadını çıkarım kampımızın diyor. Ha. Gördüğünüz gibi bir de şurada kamp 2 var. Kamp 2 var. Ama buraya şu anda gidemiyoruz. Yani birazdan gideceğimiz için. Şu anda engel duvarı var. Bence çok güzel bir oyun. Gerçekten bayağı beğendim ben. Eee Harika hissediyor olmalısınız daha da diyor. Şu kızla biz arkadaşız arkadaşlar. Niye bilmiyorum ama öyle diye düşünüyorum yani. Merhaba. Ben el ele. Şöyle arkadaşlar arka arka duruyorum. Evet. Şöyle olsun biz. E. Ee? Ah, Campfire, ateş diyor Evet. eşyalarımız da burada ama eşyalarımı bir yere bırakamıyoruz. Oha bu kızın boyu niye bu kadar? O bizden büyük herhalde. <laughs> James, ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar birazdan akşam olacak. şimdi katında yaptık. Evet. İşinin ne olacak? Herkes yaptı. Dört kişiydik zaten. Ne yaptı? Evet. Çıkıyoruz biz. Evet. James, James konuş, konuş, konuş. Ha. Geç oldu diyor. Oturun diyor. fırtına çıkmadan ateş yakalım diyor tamam oturduk herkes gördüğünüz gibi oturdu oturdular aha akşam oldu Tabii ben direkt içeriye geçiyorum çünkü arkadaşlar neden çünkü direkt ölmek istemiyorum oyuna başlar başlamaz şimdi yağmur yağacak diye biliyorum bu ne tişörtün üstünde ne yazıyor erik bir şey yazıyordu ne ya? Bir Allah'ım. Ne yazıyor? Eric is my hero diyor. Benim kardeşim diyor. <laughs> Kabinleri saklanıyor diyor. Hiçbirinin canı azalmış mı? Allah! Yo herkes güvende. <laughs> Ama ben düz katta yazmak istiyorum. Bir şey çıkmadı. Yağmur'dan nasıl ölebiliriz Gerçekten ya Alt üstü bir yağmur yani Diken yağıyor hayırdır ya Öp nereye yatacak olsan Biri yatmış oluyor zaten. Kısa küçük bir oda ya Tamam evet, kabinleri saklamak artık Konuşmaya devam ediyoruz Bunun ağzı yamuk Hadi konuş konuş diyor. Yarın güzel bir gün olacak. Diyor. Tamam. uyuyalım. yavrum. Uyumayı dinliyor. Peki uyuyoruz. Konuşsana be Evet. Ben onlardan ayrı yaptım ya. Ben yani Dördümüz şu an yan yana yaptık yani hep beraber. Ve ama. Uyanın çocuklar diyor. Aaa. iki gidelim diyor. Tamam hemen gidelim. Eee. <laughs> fırtına. Fırtına olayı bir şeyler diyor. Hadi hadi gidelim gidelim gidelim. Şimdi rengaları kalkacak. ve Evet rengaları kalktı. 60 saniye içinde diğer yere varmamız gerekiyormuş. <laughs> arkadaşlar inanmıyorum. Burası neresi böyle? Tehlikeliymiş. Gerçekten burası çok tehlikeli bir suymuş arkadaşlar. Kamp yöneticimiz öyle olduğunu söyledi. Yani bu suya değersek ölebilirmişiz. O yüzden buraya geliyoruz. Şimdi aha buradan çıkabiliyor musun? Çıkalım, çıkalım, çıkalım. Ne şey yok mu Ne dem ya? Ben biraz macera çıkarmak istemişim kendime ama. Bu da ne böyle? 3'te 3 yani 3 kere kullanabiliyormuş canımız tamamlıyormuş şu an canı dolu olduğu için boş harcamak istemiyorum beni görüyor musunuz diyor benim arkadaşıma ne oldu arkadaşım öldü kesin tamam 3 kişi kaldık birinci olabiliriz ya başarabiliriz bunu hop pör diyor hmm. hmm, Thank you. Bir full for ay. Dağlara falan tırmanabilirsiniz diyor. Tamam. Şuna bakar mısınız? Çok iyi gitti değil mi? Bak ben buldum iyi. İşte. Yani başkasında yok. Ben buldum. Nereye gidiyorsunuz? Gözünü seveyim ya. Nereye gidiyorsunuz? Burada bir tane şey var. Şuna Buradan tırmanabiliyoruz. var. Orada ama ne oldu? Aa şimdi canavar gelecek. Canavar gelecek. Hemen kaçmamız lazım. O yüzden herkes buraya gelirse ama burada var oluyor. Aşağıda olsun onlar aynen. Birinci olabiliriz bence ya. Başarabiliriz yani. Daha kalabalık bir yeri yoktu. Ne yapalım? Orada yeşil bir şeyler var. Görüyor musunuz? Canavarın sembolü. Canavar gelecek. Canavar gelecek. Canavar gelecek. <laughs> kardeşim gelsin artık bu canavar ya. Kimmiş korkmuyor mu bize canavardan? Ee, çıkma kardeş çıkma buraya ya. ben geldim. Sen git git. Atla, atla, atla. Run koşun diyor. Allah nerede var olacak bu? Ha, aşağıda. Arkadaşlar canavar. <laughs> kalsın da kızı öldürsün bari beni niye öldürüyorsun ya kızı öldü kardeşim beni niye öldürüyorsun orada çıktı şimdi bu şey olabiliyor ışınlanabiliyor tamam o çocuk öldü mü o çocuk nerede ölmemiş hiç kimse de can almamış abi bir de diyor yok tuğay da yok ha yaran şey diyor, bir şeyler dinlenmelisiniz diyor. Yarın görüşürüz diyor. O zaman dinlenelim bari. Ne yapalım? Bir su. Ne yapalım bir suyu ya? Gözünü sevdiklerim ya. Çocuğum ne yapmaya çalışıyorsun? Ne Allah aşkına buradan çıkılır mı sence? Çıkılır mı şimdi? Ama çok uğraşırız. Yarın oğlumun mu? Yarın olsun. Bekleyelim. arkadaşlar diyor. Burada şey oldu. 120, 119, 118 nereye gidiyoruz? Aa, buraya gitmemiz lazım bence. Eyvah. Eyvah. Öldü mü? Ne oldu? yok girdi. Ay 100 saniyemiz var. Ne yapacağız? İyi de burası zor olabilir. Bir dakika niye bu kadar az süre vermişler ya? Çık. Babacığım bir çekilin ya. Göremiyorum ama önümü. Bunun lafları yüzünden. Düşebiliriz her an. Her an düşebiliriz. Her an. Hı. Ve süre yıkılınca arkadaşlar yukarıdan toplar düşüyor. %100 yüz geberiyorsunuz yani. Hop. İpe tırmandım. Ooo. balık korktum. Tırmanamayacağım diye ama şunlara değmememiz gerekiyor da bir şey söyleyeceğim. Ay canım azaldı hafiften. Tamam çıkalım. Hı, çıktık. yardım kitimi kullansam. kar yağmış. Hiç böyle görmemişsin. Kar yağıyor, kar yağıyor. Üç tane var zaten. Evet. Biraz kullandım, böyle sardım. Tamam canım artık pul. Ayak izlerimiz çıkıyor. Çok güzel. Bakar mısınız? Çok güzel. Biz niye böyle ince giymişiz ki? Hele şu çocuk üstünde kıyafet bile giymemiş. Şu tamamen kapalı. Ne diyor? Get out is fast diyor. Hızlanın diyor. Lan nereye gideceğiz? Hiç kimse bir yere gitmiyor. Hala saniye veriyor ya. geri de gidemiyoruz maalesef. 5, 4, 3, 2, 1. Aha burada bir şey var. Oh! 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 Koşun diyor da nereye koşacağız biz affedersin? Peki. <laughs> Arkadaşlar yoksa biz daha mı tırmanacağız? tırman tırmanmıyor ki tırmanamıyor. Hey! Orka dosta gördünüz mü? Aha! Bu çocuk akıllı ya. Buradan çıkabiliriz aslında ama çıkmıyor ki. Nereye giderim hocam biz? <laughs> Nereye gideceğiz? Eğer güzel devin videomu beğendiyseniz abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın